Bir şey diyeyim mi? Bu ülkede evlilik bile lüks. Yok 30 tane bilezik takılacakmış. Yok burma olacakmış. Tek taş, beş taş, dokuz taş, 1000 taş olacakmış. Alyans kalın olacakmış. 22 ayar olacakmış. Sonra o gençler evleniyor. Borçla, kredilerle, birçok şeyi borç yapıp evleniyorlar. Sonra ayrılıyorlar. Neden? Borç ödemekten canları çıkıyor. O yüzüğü mü görürler? O işte kadın diyor, sen benim dokuz taşımı sattın, sen benim gerdanlığımı sattın, küpeme düştün, işte bileziğimi sattın. E ne yapacaktı? Müzeye mi kaldıracaktınız? Borçlanmayın o zaman. Bir tane küpe neyinize yetmiyor? Bir tane gümüş kolye neyinize yetmiyor? Bu evlilikler nedir böyle ya? Evi var mı? Arabası var mı? Tarlası var mı? Sanki <laughs> sevgi satın alıyor ya. Sevgi satın alıyor. Aşkı satın alıyor. Yazık, ne diyeyim ben ya.